Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Sami Yıldız. Bugün sizlere trigonometrinin en önemli konularından birisi olan, en önemli formüllerinden birisi olan toplam fark formüllerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, trigonometri içerisinde 15, 75 gibi açıları bulmak için kullanacağımız formüllerden birisi de toplam fark formülleridir arkadaşlar. Toplam fark formüllerinde A artı B veya A eksi B açılımlarına A ve B türünden açıların toplam fark formülleri denir arkadaşlar. Yine söylediğim gibi mesela 15 derecelik bir açının sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını veya kotanjantını bulmak için biz toplam fark formüllerini kullanacağız. Bir tane örnek verelim mesela. Sinüs 15 dereceyi özel açıları kullanarak, yani 30, 45, 60'ı kullanarak değerlerini bulmayı öğreneceğiz bugün. 15 dereceyi ister 45 eksi 30 veya 60 eksi 45 şeklinde yazabileceğimizi biliyoruz. Sinüs 45 eksi 30 dediğimde buranın 15 derece olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Biz bu formüllerden, yani toplam fark formüllerini kullanarak sinüs 15'i, kosinüs 15'i, tanjant 15, kotanjant 15 gibi değerlerini bulacağız birazdan. Şimdi şöyle bir formülleri hatırlatalım arkadaşlar. Sinüs A artı B. Sinüs paylaşımcı ve uyumludur arkadaşlar. Yani sinüs A artı B, sinüs A çarpı kosinüs B uyumludur dedik. Yani artı olunca aradaki işareti yine artı alacağız. Kosinüs A çarpı sinüs B şeklinde yazılabilir. Sinüs A eksi B'nin açılımı ise sinüs A çarpı kosinüs B uyumlu olduğu için eksi ise eksidir arkadaşlar. Kosinüs A çarpı sinüs B. Kosinüs A artı B, yani kosinüsün toplam fark formülü ise şöyle düşünelim. Kosinüs önce kendini düşünür ve muhalefet, yani artıysa eksiyi kullanacağız. Yani kosinüs A artı B, kosinüs alfa çarpı kosinüs beta artı olunca bakın arkadaşlar işarete çok dikkat edelim. Eksi alıyoruz. Sinüs A çarpı sinüs B'dir. Kosinüs A eksi B'de de yine dedik ki kendini düşünür önce. Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta. Burası eksi olunca işarete lütfen dikkat edin. Artı olduğunu çok fazla hata burada yapıyor arkadaşlarımız. O yüzden eksi olunca artı bırakmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Sinüs alfa çarpı sinüs beta. Bakın biraz önce sinüs 15'i yazdık. Sinüs 15 dereceyi Sinüs 30 eksi pardon 45 eksi 30 olarak yazabileceğimizi söyledik. Bakın sinüs burası A açısı, burası B açısı. Yani sinüs A eksi B'nin açılımını kullanacağız. Sinüs A eksi B dedik paylaşımcıdır sinüs. Yani sinüs 45 çarpı kosinüs 30 uyumludur dedik. Eksi ise eksi olacak. Sinüs 30 çarpı kosinüs 45 olarak yazabiliriz. Sinüs 45'i geçmiş derslerimizde öğrenmiştik arkadaşlar. Kök 2 bölü 2 özellik üçgenlerden bulabiliyoruz. Kosinüs 30'umuz kök 3 bölü 2. Eksi sinüs 30'umuz 1 bölü 2. Kosinüs 45'imiz ise kök 2 bölü 2'dir arkadaşlar. O halde kök 6, bakın kök 6 eksi kök 2 bölü 4 olarak sinüs 15'i buluruz. 15 ve 75 derecelik özel açı olmadığı için, yani bizim 30, 45, 60 derecelik açılar gibi olmadığı için özel açıları kullanarak 15 derecenin trigonometrik fonksiyona karşılık gelen değerlerini bulabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi tanjanta bakalım. Tanjant alfa artı beta, tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır arkadaşlar. Yine tanjant alfa eksi beta'nın açılımı ise tanjant alfa eksi tanjant beta bölü 1 artı tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır arkadaşlar. Şekilli sorularda, yani geometrik şekil verilen sorularda en fazla kullanılan formül tanjant formülüdür arkadaşlar. Uyarımız şu. Kitaplarda genelde kotanjantın toplam fark formülü verilmez arkadaşlar. Çünkü tanjantın tersi kotanjant, kotanjantın tersi tanjanttır. Yani kotanjantlı toplam fark formülü bulmak yerine tanjantı kullanıp tersini alacağız arkadaşlar. Yani çarpma işlemine göre tersini alacağız arkadaşlar. Evet. İlk örneğimize başlayalım. Arkadaşlar bakın. Biz dedik ki şekilli sorularda genelde tanjantı kullanacağız. ABCD bir dikdörtgen, DAE açısıyla DEAF açısı birbirine eşit. CE ile DE birbirine eşit. AF 7 cm, FB 17 cm olduğunu biliyoruz. Yani dikdörtgenin uzun kenarı 24. Arkadaşlar 12 buraya yazıyoruz. 12 buraya yazıyoruz. Bakın arkadaşlar şurası 45 derece, şurası 45 derece.
Şuradan bir dikme indirelim. Bir dik üçgenimizi elde edelim arkadaşlar. İkizkenar, bakın burası 12 ise karşısı 12. Şurası 12 ise tamamı 12 olacak. Şuraya 5 kaldı. Arkadaşlar 45, 45, 90 ikizkenar üçgeninden dolayı indirdiğimiz yükseklik yani dikdörtgenin diğer kenarı da 12 olmak zorundadır. Şuraya 12 yazalım. 5, 12, 13. Arkadaşlar iki iç açının toplamı bir dış açı olduğunu biliyoruz. Buraya da 45 artı x açısı yazabiliriz. Arkadaşlar dedik ki şekilli sorularda tanjant kullanacağız. Yani tanjant 45 artı x'in açılımını kullanacağız ki bizim burada soruda istenilen tanjant x'e ulaşmamız için. Açılımını yazalım. Tanjant 45 artı x'in açılımı tanjant 45 artı tanjant x bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant x olarak yazabiliriz. Arkadaşlar tanjant 45 artı x'e bir bakalım. Tanjant 45 artı x yani tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu arkadaşlar. Yani 12 bölü 5 eşittir. Tanjant 45 1, tanjant x istenilen bölü 1 eksi 1 çarpı tanjant x. Verilen bilgileri yerine yazdık. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak 12 eksi 12 tanjant x eşittir 5 artı 5 tanjant x. Eksi 12 tanjant x'i o tarafa atarsak 17 tanjant x artı 5'i bu tarafa atarsak 7 olur arkadaşlar. O halde tanjant x'imiz 7 bölü 17 olarak bulunur arkadaşlar. 7 bölü 17 A seçeneğinde var arkadaşlar. İkinci sorumuz. ABCD bir kare. Bakın arkadaşlar, karenin köşegeni var. Sorunun devamı okumadan önce 45'leri bir yazalım. Çünkü karenin köşegeni açıortaydır. 45 45 ayırmak zorunda. BD ile AE doğru parçaları bir F noktasında kesişiyor. CE ile ED birbirine eşit. BFE açımız x derece olduğuna göre tanjant x kaç derecedir? Evet, şekilli bir soru. Tanjant x'i soruyor. Dolayısıyla tanjantın toplam fark formülünü kullanacağız arkadaşlar. Bakın şimdi biz burada birbirine paralel olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla önce şuraya karenin bir kenarına bir isim, bir değer verelim. Mesela şurasına 1 birim diyelim. Burası 1 birim. Karenin bir kenarı 2 olacaktır arkadaşlar. Şuraya 2'leri yazalım. Arkadaşlar şuraya alfa. Şurası 45.
Doğruda açılardaki M kuralından dolayı 45 ile alfanın toplamı her zaman x'i verir. Yani 45 artı x, 45 artı alfa olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Yani bizden tanjant x yerine tanjant 45 artı x de bulsak oluyor. 45 artı alfayı bulsak da olur arkadaşlar. Yazalım şimdi. Tanjant 45 artı alfa eşittir. Tanjant 45. Toplam fark formülünü yazıyoruz arkadaşlar. Toplam formülü. Tanjant alfa bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant alfa. Arkadaşlar 45 artı alfa, yani bizden istenilen zaten tanjant x'ti. Tanjant 45 artı alfa, buraya x diyelim, eşittir. Tanjant 45'in 1 olduğunu biliyoruz. Artı tanjant alfa. Arkadaşlar bakın şurada bir üçgenimiz, dik üçgenimiz var ve dar açılardan bir tanesi alfa. Tanjant karşı bölü komşudur. Yani 2 bölü 1'den 2 olduğunu biliyoruz. 1 eksi 1 çarpı 2 olarak yazılabilir arkadaşlar. Buradan da 3, şurası eksi olacaktır arkadaşlar. 1 eksi 1 çarpı 2. 3 bölü eksi 1'den eksi 3 bulunur. Biz tanjant 45 artı alfayı yani x'i bulduk arkadaşlar. Cevabımız eksi 3. Yani A seçeneğidir diyebiliriz. Üçüncü sorumuz. ABC bir üçgen. B açımız alfa, C açımız beta olduğuna göre tanjant alfa 3, tanjant beta 2 verilenlere göre BAC açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar şuradan bir dikme indirelim. Çünkü bir fonksiyonun değeri biliniyorsa dik üçgene ihtiyacımız var. Yani işin içerisinde alfa olacak şekilde bir dik üçgen, işin içerisinde beta olacak şekilde bir dik üçgen elde ettik. İstenilen yerin şuraya x, şuraya da y açısı diyelim. Aslında bizden istenilen şey x artı y açısı kaç derecedir denilmiş arkadaşlar. X artı y açısı kaç derecedir denilmiş. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben burada tanjant alfanın 3 olduğunu biliyoruz. Yani şuraya 3, karşı 3, komşu 1.
Tanjant beta'nın 2 olduğunu biliyorum. Yani burası 3 ise buraya böldüğümüzde 2 olması gerekiyor. Ya o halde 3 ile 2'nin OKEK'ini kullanacak şekilde bir değer verelim. Yani 3 yerine AH yüksekliğini 6 alalım arkadaşlar. AH yüksekliğini 6 alalım. Karşı bölü komşu 6 bölü 2 3 eder. Karşı bölü komşudan da tanjant beta'nın 2 olması için 6 bölü 3. Yani 2'yi sağladı arkadaşlar. Şimdi yazalım. Tanjant alfa artı beta'nın açılımını bir yazalım. Tanjant alfa artı tanjant beta bölü tanjant 1 eksi 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır arkadaşlar. Tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır. Şimdi arkadaşlar tanjant alfa artı beta eşittir. Tanjant alfanın 3, tanjant beta'nın 2, 1 eksi 3 çarpı 2 olduğunu biliyoruz. Yukarısı 5, aşağısı eksi 5 çıkıyor. Dolayısıyla eksi 1. Arkadaşlar tanjant alfa artı beta eksi 1 ise alfa artı beta 135 derecedir. Yani B açısıyla C açısının toplamı 135 derece. Üçgenin iç açılar toplamından dolayı yani A açısı artı 135 eşittir 180 derece ise A açısı 45 derece, yani B seçeneği bulunur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> bir diğer sorumuza geçelim. Şimdi yine şekilli bir sorumuz, yani bir kare verilmiş. Karede DF, FC, CE ve EB birbirine eşit verilmiş. Bakın hiçbir değer verilmediği için biz kenarlara, yani eşitliklere istediğimiz bir oran ya da bir sayı yazabiliriz. Yani bunlara 1 yazalım. Karenin bir kenarı 2 olsun. Şurası 2 olsun arkadaşlar. Şimdi bizim burada alfa, yani kosinüs alfa kaçtır diye bir soru sorulmuş arkadaşlar. Biz yan yana açılardan oluşan açıların toplam fark formülü olduğunu bileceğiz. Yani yan yana açılarda boşluklara bir isim verelim. Burası x açısı, şurası y açısı olsun.
Alfa artı x artı y eşittir 90. Buradan alfa eşittir 90 eksi x artı y olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar, bizden ne kadar kosinüs de istese bizim şekilli sorularda toplam fark formülünden olacağını ve tanjantı kullanacağımızı söyledik. Bakın her iki tarafın tanjantını alalım. Tanjant alfa eşittir tanjant 90 yerinde pi bölü 2 yazabiliyoruz. X artı y. Arkadaşlar biz bunu geçen derslerimizde özdeşlik olduğunu, birbirini 90'a tamamlayan tanjantların kotanjantlara eşit olduğunu söylemiştik. Yani tanjant pi bölü 2 eksi x artı y aslında kotanjant x artı y'ye eşittir. Şimdi toplam farklarda kotanjant formülü verilmiyordu. Tanjantı bulup tersini alacağımızı biraz önce söyledik. Tanjant x artı y eşittir tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y'dir arkadaşlar. Şimdi tanjant x artı y eşittir. Bakın yan tarafa geçelim. Tanjant x karşı bölü komşudan 1 bölü 2. Tanjant y karşı bölü komşudan yine 1 bölü 2'dir. Arkadaşlar 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. Yani tanjantın toplam formülünü yazdık. Yukarısı 1. 2 bölü 2'den 1. Aşağısı ise 3 bölü 4. Ters çevirdiğimizde 4 bölü 3 buluruz. Arkadaşlar tanjant x artı y eşittir 4 bölü 3 ise kotanjant x artı y 3 bölü 4'tür arkadaşlar. Yani bizim burada tanjant alfanın kotanjant x artı y eşit olduğunu biliyoruz ve kotanjant y'nin de 3 bölü 4 olarak bulduk. Şimdi tanjant alfa, yani bir dik üçgen çizecek olursak tanjant alfa karşı 3, komşu 4. 3, 4, 5 üçgeninden dolayı dik üçgeni oluşturduk ve biz sonuca artık ulaşıyoruz. Kosinüs komşu bölü hipotenüstür arkadaşlar. Yani cevabımız 4 bölü 5 olur arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra sorularımıza devam edeceğiz arkadaşlar.